Arkadaşlar herkese merhabalar. on yedi Aralık Cumartesi paylaşmış olduğum Dünya Kupası üçüncülük maçı tahminim kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Hem de ilk yarıdan geldi tahminim. Ee, güvendiğim bir tahmindi. Daha önceki yıllarda da maçlar hep gollü geçmişti. Üçüncülük, dördüncülük maçında. Ee, bu karşılaşmanın da gollü geçmesini beklediğimi, her iki takımın da Dünya Kupası'na veda ederken e, zevkli bir karşılaşma çıkaracağını e, söz etmiştim dün videomda. E, dilediğim gibi de oldu. Analizlerim beni yanıltmadı. E, ve karşılaşmanın yedinci dakikasında Gvardiol Hırvatistan'ı bir sıfır öne geçirdi kafa golüyle. E, dakika dokuzda yine Fas'ın bir duran top e, organizasyonunda Dari, defans oyuncusu Dari e, yine kafayla golü buldu ve maç bir bir olmuştu. kırk ikide Orsic golü attı ve Hırvatistan devreye bir iki bir önde girdi. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üst. İlk tahminimiz iki buçuk üstü yüksek orandan e, iki tahminim de kazandı. iki buçuk üst paylaştığında bir yetmiş oranı vardı. Gün içerisinde bir altmış ikiye kadar düşmüş. Karşılıklı gol varında bir elli beş oranı vardı. Gün içerisinde bir elliye kadar düşmüş. Her iki tahmine de güvendiğimi söylemiştim ama iki buçuk üstün daha yüksek orandan daha çok güvendiğimi ifade etmiştim ve ilk yarıdan geldi. Her iki tahminde oynadıysanız zaten kazanmış oldunuz. Tek maça göre gayet güzel bir orandan gayet güzel bir miktar kazanmış olduk. Dün de ifade etmiştim. Seyir zevki yüksek, gol pozisyonu fazla. Her iki takımın da atağa çıkacağı, yani son kez Dünya Kupası'na veda ederken seyircilerine güzel bir futbol izleteceklerini, kapanık bir oyun oynamayacaklarını söylemiştim. Gördüğünüz gibi istatistiklerde bizi yanıltmadı. Fas'ın kaleyi bulan bir tane şutu var ama e, maçı izleyenler varsa Fas da çok önemli ataklara çıktı. Çok önemli pozisyonlar yakaladı. Hırvatistan'ın biraz daha etkin oynuyor. Daha e, e, üçüncülüğü isteyen taraf olacaktır. Dün de zaten videomda söylemiştim. Hırvatistan biraz daha baskın oynayacaktır. Hatta maçı kazanma ihtimali de yüksek diye ifade etmiştim. Ama biz tabii ki iki buçuk üstten güzel bir meblağ kazanmış olduk. Meblağ. Şimdi arkadaşlar bugün güzel kazanç sağladık. Bugün için e, tabii ki e, hazırlık mücadelesinden Manchester City Girona maçını katılda paylaştım. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst seçeneğini maç başlamadan kırk beş dakika önce paylaştım. Kadroyu inceledim. Kadroda e, ilk on bir, e, ideal bir ilk on bir çıktığını Manchester City'nin genelde e, Haaland ve e, De Bruyne de e, ilk on birdeydi. E, tahminimi vermiştim ve o maçı kazandırdım. Eyüpspor Boluspor maçı oynanıyor. O şu vakitlerde bunu izliyorum. Canlı bahis olarak videomu tamamladıktan sonra tahmin paylaşacağım ona da. Veya Hırvatistan Fas maçını canlı tahmin olarak katılda paylaşmaya devam edeceğim. Katıl Gold ekipten paylaşım yapıyorum sadece ve sadece.
E, katıla gelmek isteyenleri de muhakkak beklerim. Buyurun gelin arkadaşlar. Katıl Gold ekipten paylaşım yapıyorum. Dünya Kupası yarın tamamlanıyor. Final maçıyla bitiyor. Zaten final maçına tahmin vereceğim şimdi. Final maçının tahminiyle birlikte Dünya Kupası'na veda ediyoruz ve önümüzdeki hafta ligler başlıyor. Hafta içi de kupa mücadeleleri var. E, Ziraat Türkiye Kupası olsun, e, diğer Avrupa ülkelerinin kupa mücadeleleri olsun. Hafta içi kupa maçları var. Hafta sonunda e, dediğim gibi ligler devam edecek. Liglere üç kupon dört kupon isteyenler varsa yorumda belirtsinler arkadaşlar. Yorumda belirtmiyorsunuz. Gerçekten hani e, sizin isteğinize göre hareket etmek istiyorum ben. E, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yani o kadar emek veriyoruz. Emeğime, emeğimize karşılık olarak bir beğeni bir yorum atmakta e, sizin boynunuzun borcu bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani emek veriyorum. Emeğime karşılık da bir beğeni bir yorum bekliyorum sizlerden. Şimdi e, Dünya Kupası'nın final e, tahminiyle birlikte Dünya Kupası'na veda edelim istedim ben. Arjantin-Fransa maçına videomda tahmin olarak sizlere vereceğim. Dünya Kupası'nda dün de söylemiştim. Genel itibariyle yüzde altmışlık, yüzde altmış beşlik bir performansımız var. Yani çok kötü değil, çok da iyi değil açıkçası. Biraz daha iyi olmasını bekliyordum ben ama olsun. E, bugünle itibaren Hırvatistan maçıyla en azından güzel kazandık. Umut ediyorum ki Arjantin-Fransa maçındaki tahminimle de kazanarak Dünya Kupası'na veda edeceğiz ve önümüzdeki hafta e, liglerle birlikte yolumuza devam edeceğiz. E, Dünya Kupası Arjantin-Fransa maçı gerçekten çok ama çok e, güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Final maçı son iki bin on sekiz yılı Dünya Şampiyonu Fransa, e, uzun bir e, otuz altı yıldır kupayı alamayan Arjantin'le karşı karşıya Katar'da oynanacak. E, maçın hakemi Polonyalı hakem Marciniak e, açıklandı. Arjantin tabii ki Lionel Messi'nin son Dünya Kupası olduğu söyleniyor. Bir Dünya Kupası daha görmesi zor. E, Fransa'da da genç Mbappe iki bin on sekizde Dünya Kupası'ndan sonra yine bir Dünya Kupası kazanarak Fransa'yı üst üste iki kere Dünya Kupası kazandırmak istiyor. İdeal kadrolar üzerinden bakacak olursak Messi, Messi ve Alvarez ileri hatta olacak. Alvarez'i de gerçekten çok beğendim. Genç oyuncu ve inanılmaz hırslı bir oyuncu. Arjantin'in gol yollarında Lionel Messi ve Alvarez olacak. Geri hatta, orta saha hattı stabil. De Paul, Paredes, Fernandez, McAllister oynayacak. Arjantin e, tabii ki iyi bir kadroya sahip ve kupayı gerçekten almak istiyorlar. Messi ile birlikte yıldızlaşmak istiyor. Fransa'da da son Dünya Kupası'ndan sonra e, çok bir değişim olmadı. Birkaç tane oyuncuda değişiklik oldu. Benzema'nın olmaması biraz negatif bir etki yaratmıştı Fransa'da ama Olivier Giroud e, şu an itibariyle dört gol attı. Yanlış hatırlamıyorsam dört golle bir katkı sağladı. Kylian Mbappe takımı yine taşıyan oyuncular arasında ve e, Griezmann e, önemli bir e, oyuncu, hücum oyuncusu ve Dembele. Bu dört oyuncu inanılmaz birbiriyle uyum içerisinde ve gerçekten dünyaca ünlü yıldızlar. Özellikle Mbappe'nin kanatlardan bindirmesi ve hızlı Çalım yeteneğinin olması, e, direkt ceza sahası içine girebilmesi ve şut atabilmesi, uzaktan Griezmann'ın şut atabilmesi. Yani bunları da göz önünde bulundurursak gerçekten güzel bir karşılaşma olmasını bekliyorum. E, Fransa'nın oyun planı olarak kanatlardan çok atak yaptığını gördüm Dünya Kupası'nda da. Mbappe ve Dembele ile birlikte kanatlardan e, çalım yeteneği yüksek hızlı oyuncular olduğu için kanatlardan atak yapıyorlar. Olivier Giroud da hava toplarında hakim olduğu için genelde orta açmayı seven bir takım Fransa. Arjantin'e baktığımızda Lionel Messi e, yine on numara pozisyonda oynadığı için e, kanatlara eğilimli oynuyor. Yani aslında ilk maçlarda Di Maria ile birlikte kanatlardan oynuyorlardı ama Di Maria'nın sakatlığından sonra bir de kadroda çok beğenmedikleri için yedek başlatıldığı için şu an itibariyle e, kanatları da kullanıyor. Orta alandan da çok hücum yapabilen bir takım. E, şimdi arkadaşlar tahminime gelecek olursak eğer, yani e, oranlara baktığımızda gerçekten anlayacaksınız ki iki otuz sekiz, iki altmış sekiz, iki kırk altı, yani kimin kazanacağı belli olmayan bir karşılaşma olarak görüyorum. üç ihtimalli bir karşılaşmadır. Yani Arjantin net kazanır diyemem. Fransa net kazanır diyemem. Ama beraberlik, şöyle bir istatistik var. Ee, son üç Dünya Kupası'nın ikisi beraberlikle tamamlandı ve uzatmalara gidildi. Penaltılara da gidiliyor. Yani Dünya Kupası'nda böyle şeyler olabiliyor ki iki takımın da kadrosu birbirine çok yakın. Ee, uzatmaya gidilebilir karşılaşma. Kısır geçebilir. E, gol ve e, taraf bahisine yönelmeyeceğiz. Ama sürpriz oynayanlar veya sürpriz kuponlar yapanlar maç sonucu sıfırı denese olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Hatta sıfırdan sıfırın oranı üç doksan bir arkadaşlar. Sistem kuponu oynayanlar sıfırdan sıfır deneyebilir. Ben denedim. Siz de deneyebilirsiniz. Yani, e, ufak miktarlar basabilirsiniz. Benim tahminim yani berabere bitebileceğini düşünüyorum. İlk yarında berabere, maç sonunda berabere biteceğini. Hatta Dünya Kupası'nın sahibini penaltılarda bulacağını düşünüyorum ama, e, çok yüksek basmayın. Benim maçtaki yani normal tahminim, güvendiğim tahminim sekiz buçuk korner üst arkadaşlar. Bu maçta neden korner tahminine yöneldim? Dediğim gibi Fransa kanatlardan çok hücum yapıyor ve seyir zevki olarak yüksek bir maç bekliyorum. Tabi zaman zaman tempo düşebilir. Dünya Kupası'nın her iki takım da istediği için tempo düşebilir ama eğer ki bir takım erken dakikalarda bir gol bulursa, özellikle ilk on beş dakikada bir gol bulursa korner aşılır arkadaşlar. dokuz korner, hatta on korner bile çıkabilir. Korner tahminine yöneliyorum ben. Korner tabii ki düşük tutuluyor. Yani çok, e, atak olmayacağı, e, göz önünde tutuyor iddaa. Ama ben bu yönde değilim. En azından dokuz tane kornerin çıkacağını düşünüyorum. Hatta sürpriz oynayanlar, sistem kuponları veya sürpriz tahmin yapanlar dokuz buçuk korner üstte değerlendirsin. iki otuz dört oranı var. on tane korner çıkabilir. Yani, e, güvenim çok yüksek değil, bunu da söyleyeyim. Yani gole yönelmek istemedim. Golsüz geçebilir. Yani beraberlikte açıkçası net değil tabii, yüzde otuzluk bir ihtimal.
Yani korner biraz daha ağır bastı analizlerime göre, yaptığım yani analizler, simülasyonlara göre dediğim gibi Fransa kanatlardan atak yapıyor. Orta açma eğiliminde, yani orta açarken topun sekip kornere çıkma ihtimali, kaleye atılan şutlarda kalecinin kornere çelmesi gibi olasılıklarla birlikte dokuz tane kornerin çıkabileceğini düşünüyorum. dokuz korner ideal bence, sekiz buçuk korner üst bir seksen iki denenebilir. Deneyelim ama yüksek miktar basmayalım. Dünya Kupası'ndan sonra da kupon sayısını arttırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videomu beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İlk yarıda dört buçuk korner üst olabilir. iki otuz bir oranı var. Onu da sürpriz oynayanlar bence değerlendirmeli. Görüşmek üzere.